İndirdim de e, direkt ölmedi.
Tamam. Boş ver. Bak hala suda yüzüyorlar önünde.
Aa denizde de. Abi vurulmuyor ki denizde de, anlamıyorum niye öyle ya.
Abi geçmemiz lazım karşıya, gelin hadi.
Siktir be.
Allah, bana sıkıyorlar. Az geliyor.
Aynen.
üç yüzde bir adam var tepede koşuyor. Yalnız o suyun içindeki adamlar bizi vuracak ya.
Sanmıyorum onlar ya çok uzağa gidecek ya. Nerede acı?
O tam önünde, tam önünde. Ee, iki yüz
Denizde, denizin orada. Denize gidiyor.
Gördüm gördüm.
seksen beşte.
Oo, arkadan geliyor. Soluna bakın. Beni vurma ha.
<laughs> Tembihe bak.
Ben bu sudakinin birini aldım. Öbürü de burada.
Tamam.
Nereye yattı o ya?
Birisi daha var.
Hayır hayır hayır.
Solda bir daha var. Ağacın arkasında.
Oha.
Öldürdüm bir tane daha.
Dikkat dikkat beni vurma.
Tepeden sıkıyorlar onu, dikkat et.
Aynen tepeden sıkıyor.
Sana da birisine sık, bizim arkadaşa sıkıyorlar.
Öldü onların hepsi ya. Bomba.
Önünüzde biri daha var ha. Şey arkadaş, adın ne senin?
Nerede?
Murat Murat biliyorum biliyorum biliyorum.
Evet, ben ona bakıyorum şu an.
Orada bir daha mı var?
Tam senin tepenin ardında biri var önünde.
O kayanın orada mı?
Aynen. Ar- bak bak çıktı.
Biz, ben görmüyorum.
Aa, başkası sıktı ona.
Göremedim ben de.
Öldü mü?
Yalnız gitmemiz lazım ha.
Hiç bilmiyorum.
Gitmemiz lazım.
Abi adamlar nerede ya?
Ben eğit basamıyorum ha.
Neden?
Allah.
Tamam, düzeldi.
Ee, silahı bırak. X'e bas, bir daha al. Silahı ondan sonra bas.
Karla.
Hadi hadi gid- gitmiyoruz mu Sertaç?
Gidelim.
Benim bekliyorsun. Gazdan mı gidiyoruz? Ne yapıyoruz hadi?
Abi adamlar nerede lan?
Gördüm, adam tepede koşuyor.
Bence sudan gitmeyelim.
Aha, burada burada burada.
Gaz geliyor.
Gördüm. Hayır.
O Allah, kayada önümüzdeki sıçtık.
Gördüm onu. Ben safe'deyim şu anda.
Öl.
Nerede? Yukarıda gelir mi adam? Öldü biri daha. Tam önümüzdeki kayada bak.
Önümüzdeki, önümüzdeki kayada aynen.
Hayır.
Aa denizdeler, denizde solda bak, denizden bakıyorlar.
Kafadan vurdum onu bir kere.
Aa çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Öldü. Bir, ta- bir tanesi öldü
Kayadaki ne oldu?
Kayada duruyor,
denizdeki.
Biri daha var, biri daha var, biri daha var.
kayada duruyor. Öldü kayadaki, kayadaki öldü. Son kişi.
Denizde kaldı.
Son iki kişi, dikkatli olun.
Nerede?
Kesin yukarıda onlar, yukarıda.
Aa, aa denizde denizde biri var. Bak bak bak. Tam gazın bitişiğinde.
Göremiyorum.
Bak çıktı.
Gördüm gördüm.
Hani oğlum?
Abi nasıl söyleyeyim ki?
İçeride içeride.
Önünde önünde çıkıyor. Sizin yakadan çıkıyor.
Tam önümde, tam önümde, tam önümde.
Girdi suya bir daha. Aha öldü.
E, eşek gibi çıkacak onlar ya.
<laughs> Oğlum iki kişi varmış.
Gir gir gir.
Bir dakika.
Tamam işte bunlar.
İşte o ikisi zaten.
Öbürü de orada. Öbürü de solda bak. Şurada ateş ettiğim yerde bak.
Tamam.
Oha biri bana sıktı galiba.
O işte denizdeki.
Oha gazda kalıyor lan.
<laughs> Sıçtı bunlar. <laughs> Ah zavallılar ya. <laughs>
Gel gel gel.
Oğlum acıyalım lan şunlara. Aa çıkıyor çıkıyor.
Yalnız vurulmuyor ha denizde hiç. Bir şey diyeyim mi? Bunlar oyunu ka- kazanabilirdi ha.
Da tamam mı? Gaz sizde.
Çıkmıyor diyor.
Oğlum sizde gaz, manyak mısın? Nasıl? Ben de yüzüyorum kanka.
Hacı.
Bana sıkmayın ha.
Ölecek onlar ya.
Tabii ki ölecekler.
Gel gel.
Çıkar kafayı hadi oğlum.
Hadi çıkart.
<laughs> Ne yandık ya.
<laughs>
Sertaç bunun videosunu at. Öldü öldü.
Öldürdüm.
Çok güzel.
Öteki. Aa burada. Oğlum balık tutuyoruz ha şu an resmen. <laughs> Hadi oğlum.
Aa.
Hop.
Kill vermemeye çalışıyor ya. Kill vermemeye çalışıyor.
Hala nasıl ölmüyor lan?
Öldü.
Budur.
<laughs>
<laughs>